Merhaba arkadaşlar. Bir pazar sabahından herkese günaydın. Sabah sekiz buçuktan beri çatıdayız. Gel. Gel gel gel. Şöyle yeni kuşları göstereyim. Bu dolapçıyı daha yeni yakaladım. Bu dönekleri dün aldım dönüşlü. Bunlar İstanbullu. Hem güzel yavru bakıyorlar, hem güzel uçuyorlar. Dolapçı da çok güzel. Maşallah erkek. Böyle pal ve kırmızı dönek aldım. Şimdi size bir uçum yapayım. Ha, kaçak da geliyor. Çok rüzgar var. Maşallah maşallah. Hani sistem bu. Burada çok kaçak var. Kimse uçurmuyor kolay kolay. Sabah bir dolapçı yakaladık. Bir de karagalaca geldi. Tam buraya indi. Oradan kümese gelmedi. Karnı tok da hayvanın. Alamadık da kepçemiz yoktu. Bir tane kepçe almak şart. Bir kaçak daha var. Burada çok kaçak oluyor.
Öyle gel. Gel gel gel. Kuşlar alıştı. Burayı yaptığımdan beri toplam üç tane kaçak yakaladım. Bir Mardin. Bir de şurada garga var. Öyle yavru baktıracağız ona. Mardin beslemediğimden onu sattım. İşte bu dolapçıyı bir besleyeceğim. Bakayım dönüşünü izleyeceğim kuşun. Kelebeklerimin hepsi dönüşlü. Dönüşlü olmayan yok. Dönüşsüz olanlar vardı. iki üç tane, onları sattım. Yerine bir takım dönek aldım. Bir takım İstanbul'da. Yani şu anda durum böyle. Gel. Bu kümesi de idarelik koyduk buraya. Buraya daha sonra kümes gelecek büyük bir şekilde. Gel gel gel. Öyle etrafı çekeyim. Yani ben buradan her yeri görebiliyorum. Bu şekilde. Bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere.